Gaziantep'li baklava işletmeleri yurt dışına yaptıkları ihracatla ülke ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Baklavanın başkenti Gaziantep'te baklava işletmeleri tüm Türkiye'ye baklava gönderirken yurt dışından birçok ülkeye de baklava ihracat ederek ülke ekonomisine döviz kazandırıyor. Hamido Baklava İşletme Müdürü Behzat Bozkurt, dünyanın birçok ülkesine baklava ihraç ettiklerini belirterek hedeflerinin ülke ekonomisine katkı sağlamak olduğunu vurguladı. Yurt dışına yıllık 40 ton kadar baklava ihraç ettiklerini söyleyen Bozkurt, hedeflerinin 2022 yılında 100 ton baklava göndermek olduğunu ifade etti.
Dünyanın birçok ülkesine Gaziantep baklavasını ulaştırıp tanıtıyoruz. Öncelikle Amerika, Almanya, Hong Kong, Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere dünyanın neresinde olursa olsun ihracatı uçakla veya konteyner bazında yapıyoruz. Şimdi biz iki çeşit yapıyoruz, iki tür baklava yapıyoruz. Uçakla gönderimlerimiz taze oluyor. Onların dayanım süresi 15 gün. Konteyner bazında donuk şoklu gönderdiğimiz ürünlerin dayanım süresi 1 yıl. Tabii ki bizim öncelikli hedefimiz vatanımız kazansın. Şu an ekonomimizdeki tek kurtuluş yolu ihracat olarak görünüyor. Biz de bu alanda baklava sektöründe çalışmalarımızı hızla ve özenle yapmaya çalışıyoruz.